Merhaba, ben Muhammed Celal Akın. Bu sene Batman Lisesi'nden mezun olarak Y K S Türkiye sayısal doksan dördüncüsü oldum. Başarımı öncelikle dokuzuncu sınıftan itibaren yaptığım sistemli ve sürekli çalışmalara borçlu olduğumu söyleyebilirim. Sürekli eksikliklerime yönelmeye gayret ettim ve çok fazla pratik yaparak hız kazandım ve bunun karşılığını aldım. Eğitimime tıp alanında devam etmek istiyorum. Kendinize olan güveninizi asla kaybetmeyin ve motivasyonunuzu bozmadan sürekli hedefinize odaklanırsanız başaramayacağınız hiçbir şey yoktur. Başarı azim ve hırs istiyor. İşlevsiz geçen vakitlerin uzamasına sebep olduğunu düşündüğüm için sosyal medyadan uzak kalmayı tercih ettim. Ve televizyonsuz bir ortamda büyümenin de bana katkısının çok fazla olduğuna eminim. Tüm süremi hedeflerime ulaşmak için kullanmaya çaba sarf ettim. Ve bu süreçte öğretmenlerimin katkısı çok fazlaydı. Her zaman beni desteklediler ve arkamda durdular. Onlara bu konuda ne kadar teşekkür etsem az.